Günümüz keyifler yerinde.
Evet. Heyecanlıyız bu bölüm için.
Bayağı heyecanlı görünüyor Hazal şu an. Yerinde duramıyor.
Ben P R, ben P R yapıyorum şu anda Instagram'a. Fotoğraf koyuyorum bölümümüzle ilgili. Bak.
Gösterdiği şeyi göstermesi daha iyi olur.
Ne gösterdiğimi tahmin ediyorsun.
Kız gördünüz mü?
Alazların dönüşü muhteşem olacak.
Şöyle yüzüne peçete koyacağız, size özgürce tükürün.
Daha ha, bayağı
Evet, bayağı.
Haykırı konuş Azize. Sen bir uzun kayasın da hep öyle kalacaksın.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin otuz dördüncü bölümden harika görüntülerimiz, kamera arkası görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sizler de diziyle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Hazal Subaşı, Burak Berkay Akgül'ün kamera arkası keyifli anlarını sizler için sundum. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.